Arkadaşlar merhabalar. Bu dersteki konumuz da kesirler. Kesirlerin farklı gösterimi ve kesirlerle doğal sayıları, kesirlerin kendi arasında karşılaştırılmasını size açıklamaya çalışacağız. Yapılmayacak bir şey yok. Zaten önceki derste kesirlere giriş yapmıştık ya. Bundan sonra kesirlerle ilgili işlemlere de geçiyoruz yavaş yavaş. Bunlarla ilgili çalışmalar yapacaksınız. Yapılmayacak bir şey yok, anlaşılmayacak bir şey yok. Çok rahatlıkla anlayacağınız konular. Yeter ki notlarınızı dikkatli alın ve iyi takip edin yani bizi. Neymiş bakalım? Denk kesir. Bir doğal sayı ile bir kesiri karşılaştırma. Doğal sayılar paydası bir olan kesirlerdir. Yani bütün doğal sayıların paydasına bir yazarsak biz bir doğal sayı, bu doğal sayıyı kesire çevirmiş oluruz. Yani mesela üç yerine üç bölü bir yazarsam eğer üç bölü bir kesir demektir. üç ile üç bölü bir eşittir birbirine. Sizin görmeniz gereken, bilmeniz gereken şey bu. O zaman beş yerine beşin paydasına bir yazarsam beş bölü bire eşittir. Burada beş ile beş bölü birin eşit olduğunu ya da beş bölü birin beş tama eşit olduğunu bilmeniz gerekiyor. on demek o zaman on bölü bir veya hocam yüz demek yüz bölü bir veya iki demek iki bölü bir demektir. Bütün doğal sayıların bu şekilde paydasına, hani şuraya payda diyorduk ya, paydasına bir yazabilirim. Neden bir yazabilirim? Çünkü kesirleri de genişletmek veya bir doğal sayıyla bir kesri karşılaştırırken kesrin paydasını bilmem gerekiyor ki ona göre işlem yapacağız. Mesela örneğin beş sayısı ile yirmi yedi bölü beş kesrini karşılaştıralım. Bir kesirle bir doğal sayı karşılaştırırken birçok yöntem var. Mesela hani dedik ya beşin altına bir yazarım, buna göre eşitleme yapabilirim. Mesela beş burası, burası da bir. Bunları eşitleyebilirim. Veya yirmi yedi bölü beş kesrini daha önce doğal, tam sayılı kesire çevirmeyi görmüştük önceki derste hatırlarsanız eğer. Yani onu hatırlamıyorsanız eğer, bilmiyorsanız tekrar önceki dersi dinlemeniz gerekiyor. yirmi yedi bölü beş demek yirmi yediyi beşe böl. yirmi yedinin içinde beş, beş kere var. beş kere beş, yirmi beş, kalan iki. Hani şu tam kısımdı. Şu da pay yukarı yazıyorduk. Şu da payda yazıyorduk. Yani yirmi yedi bölü beş demek beş tam iki bölü beş demektir. Şuradaki paydası değişmiyor bakın. Sonra istersen ben bunu beş artı iki bölü beş şeklinde yazabilirim. Yani yirmi yedi bölü beş demek beş tam iki bölü beş. beş artı iki bölü beş. Ama beş bölü bir beş tam demektir. Yani siz beş tane ekmeği yemişsiniz birinci kişi. Artı bir ekmeğin iki bölü beşini daha yemiş. Ama ikinci kişi beş tam ekmek yemiş.
Buradan neyi anlıyoruz? yirmi yedi bölü beş kesri beşten büyüktür. beş tamdan büyüktür. Tekrar söyleyeyim. Şimdilik biz sadece burada yirmi yedi bölü beşi tam sayılı kesire, şuradan tam sayılı bölme işlemi yaparak tam sayılı kesire çevirdik. Tam sayılı kesirden de bir tam sayı, bir kesirle bir tam sayı bu şekilde karşılaştırdık. Hani büyükten küçüğe. İsterseydik farklı bir yöntem daha var. İlerideki ilerleyen sayfalarda göreceksiniz. Şuradaki paydalarını eşitleyerek de sıralama yapabiliriz. Sonraki sayfamızda ne varmış? kırk iki bölü dört kesri ile on beş sayısını karşılaştıralım. Tekrar söyleyelim. kırk iki bölü dört. kırk ikinin dördün içinde dört bir kere var. bir kere dört, dört. Çıkardım sıfır. Şimdi soruyoruz. sıfırın içinde dört var mı? Yok. ikiyi aşağı indirdik. ikinin içinde dört var mı? iki defa yok dediğim için buraya bir sıfır ekliyorduk. Yani on tam kırk iki bölü dört demek on tam iki bölü dört demektir. iki bölü dört. Veya biz bunu on artı iki bölü dört şeklinde yazabilirim. Hani on tane ekmek tam ekmek almış. Bir de bir ekmeğin iki bölü dördünü almış. Birinci kişi. İkinci kişi on beş tane ekmek almış. Demek ki on beş sayısı o zaman on beş sayısı kırk iki bölü dörtten büyüktür. Bakın on ekmek bir de bir ekmeğin şu iki bölü dördü kadarı ama diğeri on beş tane ekmek almış. on beş sayısı kırk iki bölü dört sayısından büyüktür. Sonra aşağıdaki eş parçalara ayrılmış şekilleri kesir olarak gösterip sıralayalım. Öncelikle bir tam kaç parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani aşağısı bölü sekiz olacak. Sonra kaç tanesi taranmış diye bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tanesi. O zaman beş bölü sekizdir. İkincisi yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçaya bölünmüş. bir, iki, üç, dört tanesi alınmış. Sonra diğeri de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçaya bölünmüş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parçası alınmış. Şimdi siz şöyle düşüneceksiniz. Bu bir pasta. Yani bu pastaların hepsinin büyüklükleri eşit olan üç tane pasta var. Birinci kişi bu Ali olsun. Bu da Zeynep olsun. Şu da kim olsun? En son Şüküfe olsun. Bakın Ali bir pastayı sekize bölmüş. sekiz eşit parçaya bölmüş. Baştan şunu söyleyelim. Birinci Ali'nin yediği pastanın büyüklüğüyle Zeynep'in böldüğü pastanın büyüklüğü birbirine eşit. Şüküfe'nin de böldüğü pastanın büyüklüğü hepsi birbirine eşit. Aynı büyüklükte pastayı Ali sekiz parçaya bölmüş, beş tanesini yemiş.
Zeynep de sekiz eş parçaya bölmüş. dört tanesini yemiş. dört tanesi kalmış yani. Şüküfe de sekiz eşit parçaya bölmüş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tanesini yemiş. En çok hangi kim daha çok pasta yemiş diye baktığımız zaman Şüküfe daha çok. Yani yedi bölü sekiz daha büyüktür. Kimden? Ali'nin yediği pastadan, yani beş bölü sekizden. Sonraki o zaman en az pastayı da Zeynep yemiştir. dört bölü sekiz. Buradan neyi anlıyorsunuz? Bakın. Paydaları eşit olan kesirlerde payı büyük olan daha büyüktür. Sizin bu notu almanız lazım. Bir yere yazmanız lazım. Yani kenara not olarak yazmanız lazım. Paydalar eşit ise payı büyük olan kesir daha büyüktür. Yani siz kendiniz kesir yazarsınız mesela. sekiz bölü on kesri bir bölü ondan daha büyüktür. Ya da yedi bölü üç kesri altı bölü üç kesrinden daha büyüktür. Paydalar eşitse payı büyük olan daha büyüktür. Bunu siz artık bundan sonra bunlarla ilgili sürekli soru gelecek sizin karşınıza. Sürekli soru çıkacak bu kesirlerle, sıralamayla ilgili. Bunu birinci şartımız bu. Paydalar eşit ise payı büyük olan daha büyüktür. Neymiş bakalım? on bir bölü sekiz, üç bölü sekiz, yedi bölü sekiz kesirlerini büyükten küçüğe sıralayalım. Tekrar söyleyelim. Bunların hepsinin paydası sekiz. Payı büyük olan daha büyüktür. Büyükten küçüğe dediği için on bir bölü sekiz büyüktür kimden? yedi bölü sekizden. O da büyüktür kimden? üç bölü sekizden. Bu sayfamız boş kalmış. Kesirlerin, kesirlerin paydaları eşit ise paylarına bakacaksınız yani. Bu sayfamız boş kalmış. Buraya da biz kendimiz yazalım. A kesri kaç olsun? yirmi. on bir bölü yirmi. B kesri kaç olsun? dokuz bölü yirmi. C kesri de hocam paydaları farklıysa nasıl yapabiliriz diye sorarsanız eğer, paydalarının farklı olduğu zamanlarda zaten ona göre yeni yöntemler geliştireceğiz. geliştireceğiz. Bundan sonraki sayfalarda onlar da var. on beş bölü yirmi. on beş bölü yirmi. Hangisi en büyük diye baktığımız zaman paydalarına bakacaksınız. Paydaları eşit, payı büyük olan daha büyüktür. Yani on beş bölü yirmi büyüktür kimden? on bir bölü yirmiden. O da büyüktür dokuz bölü yirmiden. Baktığımız zaman C kesri en büyüktür o zaman. C büyüktür, A büyüktür, B olacak. Sıralamayı bu şekilde yapacaksınız. Tekrar söyleyelim. Bundan sonra sürekli bu kesirlerle ilgili sıralamayla ilgili sorular karşınıza çıkacak. Ve siz onları, yani şu anda biz temel atıyoruz. Burada anlarsanız ilerleyen zamanlarda sorun yaşamazsınız bununla ilgili.
Kesirlerin farklı gösterimi. Aşağıdaki pizzalar eşit büyüklüktedir. Bakın. Pizza Ahmet'in, pizza Zeynep'inmiş. Pizzalar eşit büyüklüktedir. Kim daha çok pizza yemiştir? Ahmet'in yediği pizzaya bakalım. dört parçaya bölmüş. dört eşit parçaya bölmüş. iki tanesini yemiş. Zeynep de demiş ki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçaya bölmüş. dört tanesini yemiş. Şimdi mantık olarak düşünmeniz lazım sizin. Ahmet bir pizzanın ne kadarını yemiş? Şöyle baktığınız zaman yarısını yemiş. Yani dört parçaya bölüp iki tanesini yediğiniz zaman yarısını yiyorsunuz. Zeynep ne kadarını yemiş bir pizzanın? sekiz parçaya bölmüş. Bakın şu şekilde yarısını yemiş. Yani ne anladım ben buradan? dört bölü sekiz. Şey pardon. bir, iki, üç, dört. iki bölü dört. iki bölü dört. Zeynep'in yediği pizza bir, iki, üç, dört. dört bölü sekiz. iki bölü dört ile dört bölü sekiz o zaman yarıma gösteriyor bize. İkisi de aynı anlama geliyor. Yani iki bölü dört ile dört bölü sekiz eşittir. Peki iki bölü dört, dört kesrinin dört bölü sekiz olması için kaçta çarpmanız gerekiyor? Hem payını hem de paydasını kaçta çarpmanız gerekiyor? Dikkat edin bakın sayın velilerimiz, siz de dinliyorsanız eğer. Burada çarpma yaparak, toplama yaparak değil, çarpma yaparak yapacaksınız. Yani ikiyi çarpı iki yaptık. dördü de çarpı iki yaptık ve sonuç iki bölü sekiz. iki bölü dörtten iki kere iki dört, dört kere iki sekiz oldu. Demek ki bir kesirin hem payını hem de paydasını aynı sayı ile, dikkat edin ikisini de iki ile çarpıyorum. Burayı iki ile çarptım, burayı üç ile çarptım, olmaz. İkisini de aynı sayıyla çarparsanız eğer kesirin değeri değişmiyor. Buradan siz şunu anlamanız gerekir. Mesela beş bölü on. Hem yukarıyı hem aşağıyı üç ile çarpacağım. Çarpı üç yapıyorum, çarpı üç yapıyorum. Sonuç on beş bölü otuz oldu. İşte beş bölü on ile on beş bölü otuz kesirleri eşittir birbirine. Aynı büyüklüğü gösterir. Yani şuradaki gibi. beş bölü on, on beş bölü otuz ikisi de yarım demektir zaten de. Önemli olan o değil. Önemli olan tekrar söyleyelim. Bir kesirin hem payını hem de paydasını aynı sayıyla çarparsak bu kesirin değeri değişmiyor. yedi bölü yirmi. Hocam bunu iki ile genişletmek istiyorum. iki ile genişletmek gerekiyor mesela. iki kere yedi on dört. iki kere yirmi kırk. yedi bölü yirmi ile on dört bölü kırk eşittir birbirine. Ya denk kesir deniyor. Denk kesir aynı büyüklüğü gösterici eşittir aslında. Bakalım bir, iki, üç. üç eşit parçaya bölünmüş. iki tanesi alınmış. O yüzden bu kesir iki bölü üçtür. bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya bölünmüş. bir, iki, üç, dört tanesi alınmış. dört bölü altı yani. Bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz parçaya bölünmüş. bir, iki, üç, dört, beş, altı parçası alınmış.
Bunların hepsi baktığın zaman büyüklük olarak eşit ve alınan kısımlar da eşittir. Yani şöyle baktığımız zaman şöyle. Burada ne anlıyoruz? iki bölü üç ile dört bölü altı, o da eşittir altı bölü dokuz. Hocam nasıl eşit olacak? iki ile genişletirsem iki bölü üç dört bölü altı olur. iki bölü üçü üç ile genişletirsem, üç ile genişletirsem şuraya parantez içinde yazıyorum ya, hem yukarıyı üç ile çarp hem de aşağıya üç ile çarp demek istiyorum. üç kere iki altı, üç kere üç dokuz birbirine eşittir o yüzden. Yani şuradaki yazılan kesirlerin hepsi birbirine eşittir. Bir bütünün aynı miktarını gösteren kesirlere denk kesirler denir. Aynı miktarı gösterdiği için iki bölü üç ile dört bölü altı veya altı bölü on, şey altı bölü dokuz aynı büyüklüğü gösterdiği için bunlar birbirine denktir veya eşittir deseniz de olur, fark etmez. Mesela şöyle, şu tarz sorular çok gelir. Burslulukta da gelir bu sorular. iki bölü beş ile altı bölü kaç eşittir? ikinin altı olması için ne yapmanız gerekiyor? Kaçta çarpacaksınız diye soruyorum. Dikkat edin, yani toplama çıkarma değil, çarpma, kesire çarpma var. ikinin altı olması için çarpı üç yapacaksınız. O zaman beşi de çarpı üç yapmanız gerekiyor. Yani üçgen eşittir beş çarpı üç, beş kere üç, on beş. Üçgen eşittir on beş. Bir kesrin pay ve paydasını aynı sayı ile çarpmaya genişletme denir. Yani bizim şurada yaptığımız işlem mesela beş bölü altı. beş bölü altıyı üç ile genişlet. üç ile genişlet diyorsanız üç ile çarpacaksınız o zaman. beş kere üç on beş. beş kere altı kere üç on sekiz. Şu anda biz beş bölü altı kesrini üç ile genişletmiş olduk. beş bölü altıyı üç ile genişlettiğimiz zaman neden üç ile genişletiyorum? Biraz önceki hani kesirlerde sıralama vardı ya, o sıralamayı gerekirse bu şekilde paydalarını eşitleyerek yapacağız. Paydaları eşit olmayan kesirleri sıralayacağız ya, onlarda paydalarını eşitlememiz gerekiyor. Peki mesela beş ile yirmiyi kaçta eşitlerim? yirmide. beş ile altıyı kaçta eşitlerim gibi düşündüğünüz zaman işimize bu sıralama veya bu genişletme yarayacak. Çok yarayacak bir özellik. Mesela demiş ki üç bölü yedi eşittir üç bölü yedi ya. iki ile genişletelim. üç kere iki altı. yedi kere iki on dört. Ya da hocam ben bunu üç ile genişletmem gerekiyor. Çarpı üç. O zaman aşağıda çarpı üç yapmanız gerekiyor. Eşittir. üç kere üç dokuz. yedi kere üç yirmi bir. Yani üç bölü yedi ile altı bölü on dört eşittir. üç bölü yedi ile dokuz bölü yirmi bir birbirine eşittir. on bir bölü altı kesrini dört ile genişletelim. Şöyle yazıyoruz. altının altına parantez içinde dört yazıyorum. dört ile genişlettiğimi göstermek için. Hem yukarıyı hem aşağıyı dört ile çarptığımı göstermek için yapıyorum. Tamam mı? Şöyle okla gösterelim.
on bir ile dört çarparsam eşittir diyelim. kırk dört. on bir ile dört, altı ile dört çarparsam altı kere dört yirmi dört. Tekrar söyleyelim. beşinci sınıflar size bakın. Yıllardır biz bu işi yapıyoruz. Eğer çarpım tablosunu ezberlemediyseniz mutlaka ezberleyin. Yani bu sizin işinize çok yarayacak. Şu işlemi dört kere altı yirmi dört olduğunu siz bilmezseniz eğer işlemler yaparken zorlanmaya başlarsınız. Çarpım tablosunu mutlaka ezberleyin. Elinize alın, çarpım tablosunun çıktısını alın, masanızın kenarına bir yere yapıştırın. Ve sürekli ezberleyin. Hani çok kısa bir zamanda yaparsınız zaten bunlar. Siz artık bunu yapabilecek yaştasınız. Ezberlemişseniz zaten sorun yok. Gelelim şöyle. on iki bölü on beş dört bölü kaç eşittir hocam? Bu sefer farklı bir durum var. Yani on ikinin dörde dört olması için kaçta bölmemiz gerekiyor? on ikiyi kaça bölersem dört olur. on ikiyi üçe bölersem dört olur. Bunu siz bilirsiniz. O zaman kesrin değerinin değişmemesi için on beşi de üçe bölmeniz gerekiyor. Yani üçgen eşittir on beş bölü üç. on beşte üçe bölersem beştir. O zaman üçgen eşittir beş. Bu sefer dikkat edin, çarpma yapmadık, bölme yaptık. Yani bir kesrin hem payını hem de paydasını aynı sayıya bölebilirim. Mesela on bölü kaç olsun? elli. onu ikiye böldüm beş. elliyi ikiye böldüm yirmi beş. İkisi birbirine eşittir. on bölü elli ile beş bölü yirmi beş eşittir. Ya da beşi beşe böldüm bir. yirmi beşi beşe böldüm beş. bir bölü beş eşittir. Ya da on bölü elli idi ya. Yukarıyı ona böldüm bir. Aşağıda ona böldüm. elliyi ona böldüm beş. Kesrin hem yukarısını hem aşağısını aynı sayıyla çarpabilirim ya da aynı sayıyla bölebilirim. Bölersem de hani çarpmadakine genişletme demiştik ya. Bir kesrin pay ve paydasını aynı sayıyla bölmeye bu kesri sadeleştirme denir. Sadeleştirme de özellikle çarpma ve bölme işlemleri yaparken ileride, ilerleyen zamanlarda bunlarla da çok işimize yarayacak. Yine kesirleri sıralama yaparken de aynı şekilde. yüz bölü yetmiş beşi yüzü beşe bölmüş yirmi olacak değil mi? yüzü beşe bölersek yirmi. yetmiş beşi de beşe bölersem on beş. Daha fazla sadeleşir mi? yirmi beşe bölünür, on beş de beşe bölünür. yirmiyi beşe bölersem dört. on beşi de beşe bölersem üç. yetmiş, yüz bölü yetmiş beş ile dört bölü üç kesirleri aynıdır. Buradan tekrar söyleyelim. Sizin anlayacağınız şey, bir kesrin payını ve paydasını aynı sayıya bölersem eğer kesrin değeri değişmez, aynı kalır. Aynı sayıyla çarparsam da bölersem de kesrin değeri değişmiyor bakın. Neden hocam hem çarpıyorum hem istersem çarparım istersem bölerim. Ne, hangi işlem gerekiyorsa onu yapacağız biz. Bazen çarpmak gerekir, bazen bölmek gerekir. Duruma göre değişir.
Neymiş sorumuz? beş tam dört bölü sekiz bileşik kesrini bileşik kesire çevirerek sadeleştirelim. Önce bileşik kesire çevirelim, sonra sadeleştirelim. Nasıl yapıyorduk? beş tam dört bölü sekiz. Hani bileşik kesire çevirirken şu ikisini çarpıyorduk. beş kere sekiz kırk. kırka dört eklersem kırk dört bölü sekiz. kırk dört çift sayıdır, ikiye bölünür. sekiz de çift sayıdır, ikiye bölünür. ikiye bölersem kırk dördü yirmi iki. sekizi ikiye bölersem dört. yirmi iki çift sayıdır. dört de çift sayıdır. İkisi de ikiye bölünür. ikiye bölersem on bir. ikiye bölersem iki. Ha, on bir ile iki sadeleşmez. En sade hali budur. Buradan şunu anlayacaksınız. beş tam dört bölü sekiz ile on bir bölü iki aynı şeydir. Tamam mı? beş kere sekiz kırk, kırk dört. kırk dört bölü sekiz. Tamam. kırk dört ikiye böldüm yirmi iki, sekizi ikiye böldüm dört. yirmi iki ikiye böldüm on bir, on bir bölü iki. Aslında şurada dört bölü sekize sadeleştirebilirdik. Direkt sadeleştirebilirdik ama çok önemli değil. Sizin burada tekrar öğrenmeniz gereken, anlamanız gereken genişletme nedir? Sadeleştirme nedir? Kesirleri sıralarken özellikle genişletme işlemlerini kullanacaksınız bakın. Bundan sonraki derste kesirler sıralama var. seksen bölü altmış kesirin en sade halini bulalım. seksen bölü altmış. En kolay yol direkt ikisini de ona bölmektir. Çünkü ikisinin de sonunda sıfır var. ona bölerim, ona bölerim. sekseni ona bölersem hani şöyle sıfırlar gidiyor ya. sekiz, altmışı ona bölersem altı. İkisi de çift sayı. İlk aklınıza gelen sadeleştirmeyi de ilk aklınıza gereken, gelmesi gereken özellik bu. İkisi de çiftse ikisi de ikiye bölünür. sekizi ikiye bölersem dört, altıyı ikiye bölersem üç. dört bölü üç arda arda gelen sayılardır ya. Arda arda gelen sayılar sadeleşmez kendi arasında. Bakın burada bir özellik veriyorum size yine. Mesela yetmiş beş bölü yetmiş dört sadeleşmez. Ya da on altı bölü on yedi sadeleşmez bunlar kendi arasında. Arda arda gelen sayılar sadeleşmez. Burada da size sekizinci sınıfta ileride göreceğiniz bir özellik veriyorum. Sürekli ileriye yönelik sorular, hani size sorduğum sorular bu şekildedir, dikkat edin. Ee, mesela burada bir özellik veriyorum ve bunlar sekizinci sınıfta tekrar karşınıza çıkacak bakın. seksen bölü altmış kesrinin en sade hali dört bölü üçmüş. Kesri sadeleştirirsek ya da genişletirsek kesrin değeri değişmiyor. Bunu anlamanız gerekiyor sizin bu derste de. Bu derste bu kadardı. Yeni derslerde görüşmek üzere. Bay bay.